Selamlar dostlarım, kaldığımız yerden World of Warcraft maceramıza devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son burada kalmıştık. Yavaştan artık görevlerimize doğru ilerleyelim. Ama bir saniye. Bunlardan bir şey çıkıyor mu? Hastalıklı bunlar ama hastalıklardan bir şey çıkar mı ki? Aa, deri çıkıyor. Alırız, olur olur. Neyse, ilerleyelim yavaş yavaş biz. Peki görevimiz neymiş? Adım adım totem toplamaktır, zarttır, zurttur falandır filandır. Tamam. Aslında totem toplamak falan da değil yani. Şu an asıl görevimiz şu arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz artı 63 gold diyor. Deli para. Yani 63 gold iyi para yani. Evet, görevin bir parçası da buymuş arkadaşlar. Kökü kes dediğimiz zaman da kökü kesiyor. Çok da büyütmeye gerek yok yani. Şunu da %100 yapacağız. Kökü kesmek kolay. Arkadaşlar konuşamamamı maruz görün. Çünkü uykusuzum. Yani yaklaşık 22-23 saattir uyumuyorum. Ondan dolayı da tabii ki ister istemez konuşamıyoruz. O yüzden idare edin maçı arkadaşlar. Zaten edersiniz siz. İnanıyorum ben size, güveniyorum yani. Evet dostlarım, 63 gold'umuzu aldık. 63 gold'umuzu aldık. Son bir tane kök kaldı, onu da keseceğiz. Geldik ve kestik. Görevimizi gidip tamamlayalım şimdi. Evet, görevimizi teslim etmek üzere NPC'mize geldik. Yeni görevlerimizi teslim alıyoruz. Ardından görevleri teker teker yapacağız. Evet dostlarım, görevlerimizi tamamladık. Gidip görevlerimizi teslim edeceğiz şimdi. Görevlerimizi teslim ediyoruz. Yeni görevimizi alıyoruz. Ben hazırım dedi. Tamam mı? Bu burada konuşacağız şimdi bununla. Evet, büyük kitabın üstüne bindik ve dehşetül vahşet bir şekilde saldırıyoruz.
Evet, görevi tamamladık. Kesinlikle tamamlıyoruz. Evet dostlarım, görevi tamamladık. Bakalım bizlere yeni bir neler istiyor. Büyük ihtimalle buradaki görevleri teslim alacağız. Şöyle teslim aldık. Bir tane neredeydi o? Şurada. Şuna tıkladık ve açıyoruz. Açtık. Şimdi tekrardan şu çevredeki şu arkadaşlara gideceğiz ve ritüeli tamamlayacağız. Yani şu şekilde. Bir de şurada box var, onu da alalım. İdare eder, para da çıktı. Pekala dostlarım, görevimizi tamamladık. Yeni görevimiz için gidiyoruz. Daha nereye gidiyoruz? Sen dışarıdaymış zaten, yakın, yakın yer, tamam. Evet dostlarım, görevi tamamladık. Yeni görevimizi de teslim aldık. Meet Ren Isaac. 760 metre ileride. Hızlıca gidip Brent'le konuşalım. Evet dostlarım, Brent'e geldik. Görevimizi tamamladık. Yeni görevimizi teslim aldık. Buradaki görevler de çok can sıkıcı ya. Her bir yerden bir şeyler toplayacağız burada. Tailoring öğrenmiştim de vazgeçtim. Var mı burada başka bir şey? Evet, materyalleri topladık. Gidip tekrardan şimdi görevin bulunduğu yere gidelim ve birleştireceğiz de galiba bunları. Evet, arkadaşımızın görevini tamamladık. Yeni görevini de teslim aldık. Yan tarafta yancısının görevini de teslim aldık. Peki ne yapıyoruz şimdi? Cenazeye hazırız diyeceğiz ve devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Aşağı kadar böyle konuşarak devam edecek arkadaşlar. Evet, şöyle tıkladık ve artık cenazemizi uğurluyoruz. Şimdi gidelim ve görevimizi teslim edelim. Görevimizi teslim ettik. Yeni görevimizi teslim aldıktan sonra bizi gösterilen yere uçacağız. Yani bayağı uzağa uçacağız arkadaşlar. Şuraya. Süre zarfında etrafı bir kolajen edeceğim. Bakacağım bakalım hangi eğitim şeyleri varmış. Neyse. Eğitimlere boş verelim. Gidelim ışınlayıcımıza. Doğruca teleport edeceğimiz yere gidelim. Hızlı bir şekilde uçuyoruz. Evet dostlarım, görevin bulunduğu yere geldik. Şöyle görevimizi tamamlıyoruz. Yeni görevimizi teslim alıyoruz ve mavi ejderha uçuşuna falan filan dedik. Sinematiğimizi geçtik. Tekrardan görevi teslim ettik. Teslim aldık. Yeni görevimiz bizden ne istiyormuş? Child Reaching Options Dark Arguments. Tamam.
3.8K uçmamızı istiyor bizden. Uçarız. Aslında oraya ben şey yapmış mıydım? Ona bir bakalım önce, değil mi? Öncelikle orayı keşfedip keşfetmediğime bakacağım. Eğer ki keşfetmediysem önce en yakın lokasyona uçacağım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Keşfedilmiş bir lokasyonu var. Uçuyoruz arkadaşlar göreve. Evet dostlarım, görevin bulunduğu yere geldik. Hızlıca görevimizi teslim ediyoruz. Yeni görevimizi de alalım bari hazır buradayken. Ne yapmamızı istiyorsun bizden? 800 metre öteye. Tamam. Evet dostlarım, burada lava görevleri var. Lava görevlerini bir sonraki bölümde yapacağız. Bir sonraki bölüme kadar kendinize dikkat edin diyorum. Kendinize iyi bakın ve kalın sağlıcakla.